Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün Max Payne oynayacağız. Videoyu geçmeden önce like atıp abone olup bildirimler açıp paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Yeni oyun diyoruz. Hemen hızlıca şöyle normal seviyede yapalım. Evet, şimdi oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Bu benim yeni serim olacaktır. Max Payne hayatımda yani oynadım da bu arada, normal olarak oynadım. Söyleyeyim, bazı bölümleri biliyorum. Ee, bir keresinde benim elektrikler kesildiği için şey olmuştu. Ee, o bütün save'im gitmişti, o yüzden şu an baştan başlıyorum sizle birlikte oynayacağım.
Stand by ten ten, investigator reported disturbance at Aesir Plaza.
Normalde bilmediğim bir oyun şey olacaktı ama bir bakıp oynamak istedim, merak ettim.
ten four dispatcher, verify address.
Sevdiğim oyunu videosunu çekmek isterim dedim.
That's Aesir Plaza, repeat, Aesir Plaza.
Bazı bölümleri biliyorum bu arada. Oyun Evet, şu an helikopter uçtu yukarılara falan doğru.
Shots fired on the rooftop. An assault in progress at Aesir Plaza.
Bir saat öncesinden yaptı.
Repeat, an assault in progress.
Şu an e, polis SWAT'ları konuşuyor büyük ihtimal. Polisler de gelmiş. Hemen bastı.
It's a war zone down here.
Buralara geçemiyorum ya.
ten eighty-five dispatcher, need additional units. Additional units now.
Üç tane polis arabası aşağı tarafı şey yapmış.
Officer in danger. Officer in danger. ten five, please repeat, ten five, all units, all units, emergency. Officer in danger, Aesir Plaza, repeat, Aesir Plaza, all units.
Yukarıdan da helikopter var.
They were all dead. The final gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point.
Şu an e, karakterimiz konuşuyor.
I released my finger from the trigger. And then it was over.
Gördüğünüz gibi ekşi suratlı bir adam karakterimiz.
To make any kind of sense of it, I need to go back three years.
Böyle sinematikler oluyor. Normal öyle şey sinematikleri değil, haber sinematikleri oluyor.
Back to the night the pain started.
Evet, birinci part Amerikan Rüyası. Evet. Şimdi oyunumuz açılacaktır. Bu arada oyun kasarsa ne çözünürlüğü bazen azaltırım.
I was still on the force back then. N Y P D, Manhattan, Midtown North Precinct, Hell's Kitchen.
Eğer videolarda kasıyorsa ee, çözünürlüğü azaltacağım.
So when are you coming to work for me, Detective Payne?
Evet, şu an konuşma yapıyor birisiyle.
You'd make me work undercover in some hellhole. Sorry, Alex. Michelle and the baby come first. See? My last smoke.
Çok uzun olursa geçeceğim bu arada.
It's bad for the baby.
That's you, Max, a regular Boy Scout.
Şuradaki düğmeden geçebiliyorum.
See ya, Alex.
Still on for poker Thursday night, right?
Like taking candy from a baby. Life was good. The sun setting on a sweet summer's day, the smell of freshly mowed lawns, the sounds of children playing, a house across the river on the Jersey side, beautiful wife and a baby girl.
Evet, evine geldi şu an Max.
The American dream come true. Honey, I'm home. But dreams have a nasty habit of going bad when you're not looking. The sun went down with practiced bravado.
Evet, evine girdi şu an Max.
Twilight crawled across the sky, laden with foreboding.
Ev gördüğünüz gibi güzel, Amerikan rüyası gibi şey olarak.
Michelle, honey, anybody home? I didn't like the way the show started, but they'd given me the best seat in the house, front row center.
Takım elbise şeyler giymiş. Normal olarak e, tişört neydi? Bir tane pantolon şeyler giyiyordu, neyse. Bu oyunda bu arada şey var. E, dolap açma var, o yüzden dolaplara bayağı bir araştırma yapacağım.
What the hell?
Eve birileri basmış herhalde. Tamam. Bilmiyorum biraz. Telefon çalıyor, elinde silah aldı Max. Evet, telefonu açtı.
Listen, someone's broken into my house. Call nine one one.
Is this the Payne residence?
Yes, someone's broken into my house. They're still here. You have to...
Good.
Bu arada bu şey e, görsel sinematiklerde ekşi yüz
I'm afraid I cannot help you.
Who is this?
olmuyor kendisi. Bir de öldüğü zaman ekşi yüz olmuyor.
Hello?
Evet, telefon kapandı şu an. Baba, Roy. Ha, bu şeymiş. Ben bunu bilmiyordum bu arada. Aa, burada pompa bulduk. Tamamdır. Şöyle yukarıya çıkalım bir. Buraları da mahvetmişler gelenler. Çığlık sesleri geliyor. Kan da var.
Michelle!
Duyuyorsunuz büyük ihtimal. Duyamayanlar sesi yükseltip şey yapabilir.
Michelle!
Kapı kilitli, açamıyoruz. Şöyle bir daha göstereyim. Gidemiyoruz.
It's coming. Freeze! N Y P D, drop it!
Bir tane daha geldi. Onu da öldürdüm. Buraya birileri basmış.
No.
Oo.
No, no, please, God, no.
Bebekleri vardı bu arada. Bebekleri ölmüş.
The flesh of fallen angels!
Evet. Sonuncu adamı da öldürdük.
No, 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 God, no, please, Michelle.
Oo, karısı ölmüş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Oh, baby.
Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu birazcık korku oyunu. O yüzden e, korkanlar bunu izlemesin. Ama öyle şey yok. Neydi? Jump scare'lı gibi o, o olan şeyler yok. Ama korkanlar izlemesini tercih etmem. Bazen ekşi yüz olmuyor bu arada. Neydi? Üzültücülü anlar olduğunda. Görsel sinematiklerde değil o. Hareketlenme şeyinde. Evet. Max'in karısı öldü gördüğünüz gibi.
That was three years ago. Everything ripped apart in a New York minute.
Polis gelmiş apartmana.
The killer junkies had been high on a previously unknown designer drug, Valkyr V.
Bu adamları gönder göndereni katilini öldürdü.
After the funeral, I told Alex I'd be transferring to the D E A.
It took us three long years to get a break in the Valkyr case. Then, finally, two months ago, a dime dropper tipped us off that Jack Lupino, a mob boss in the Punchinello crime family, was trafficking. I went undercover, infiltrated the worst mafia family in New York.
Evet, Chap-, Chapter bir, Roscoe Street Station. Tren istasyonundayız. Gördüğünüz gibi buralarda olacağız şu anlık.
I came in from the cold and the dark. Outside, the city was a cruel monster. I've been slowly working my way from the small time to the big fish, trying to get to the source of the drug. Alex and B B were my only contacts in the D E A, the only ones in this decrepit city who knew I was down here.
Evet, şu an telefonla konuşuyor. Mesela gördüğün gibi
B B here. Something urgent has come up with Jack Lupino. You need to meet with Alex immediately at the Roscoe Street station.
I hadn't had a face-to-face with Alex since I'd gone undercover.
tren istasyonunda diyor.
Outside, the mercury was falling fast. It was colder than the devil's heart, raining ice pitchforks as if the heavens were ready to fall. Everyone was running for shelter like there was no tomorrow. It didn't get any better when I got to the subway. The feeling hit me like a...
Buralara geçiyorum artık ya. Zaten sonuncu şeyine gelmişiz. Artık çok uzun olmasını istemiyorum ya videonun.
My Beretta stirred nervously under my coat, but the train doors had already shut behind me, and I was in for the ride.
Evet, kaç gün önce? İki gün önce, iki gün önce saatinde. Evet, şu an tren demek gördüğünüz gibi.
Next stop, Roscoe Street Station, and Alex.
Ekşi yüzlü. Bu arada bu oyunda neydi? Ee, her insan şey olmayacaktır. Ama ne, elinde silah olanlar düşmandır, onu söyleyeyim. Evet, şu an hiçbir şey yok
The station was drenched in gloom.
gibi gözüküyor. Ama bazı yerlerde olacaktır.
Alex was a ghost, nowhere to be seen. I'd have to look for him.
Biraz kurallara mecburum. Evet. Şimdi burası kilitli.
The gate was locked.
Girilmiyor gördüğünüz gibi.
Alex wouldn't have set up a meeting at a closed station. Something was off.
Evet. Şimdi personel harici giremez yazıyor ama girmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi kanlar var. Bir şey olduğu belli, mermiler de var. Yani vurulmuş. Girdik.
Death was in the air at Roscoe Street.
Evet, Max silahını çekti.
I'd have to find Alex fast.
Burada bir şeyler olmuş. Birileri vardır diyor. Evet, buradan gene dolap açacağım. Mermi bulduk, güzel. Bazı dolaplara da bakmamız lazım çünkü her şey olabilir. Gene buldum mermi. Yani bu oyun oynayanlara her tav-, tavsiyem her dolaba bakmaları lazımdır. Çünkü silah mermiler çıkabiliyor. İyileştirme şeyler de çıkıyor. Ondan bulursam göstereceğim size. Şu Pain Increase şey yani canınızı dolduruyor.
Pills would hold the pain back for a while.
Yavaş yavaş canınızı doluyordur.
Jake supposed to take care of this?
Evet, burada gördüğünüz gibi adamlar var. Bu arada neydi? Şunu söylemek istiyorum. Eğer, e, oyunu sağ kliğe basarsanız yavaşlatma moduna giriyorsunuz oyunda. Süre, sol aşağıda bar, can barımız ve şey de gözüküyor.
Evet, öldürdük adamları. Biraz uzun sürdü ama elimdeki normal tabanca olduğu için ölmüyor pek. Oyunda bayağı bir silah çeşidi var bu arada. Tamam, Desert kullanalım.
Yeah. Yo!
Bizi gördüler. Vurdum da biraz mermi bitti. Tamam, bunu da öldürdük. Burada gene e, personeller öldürmüş. Personel polislerini.
Yo, guys. Yo, guys. Hey, we're getting around. You hear me? What is this, a joke? Hey, yeah.
Evet, adamı öldürdük. Bazı yerlere giremiyoruz bu arada. Kilitli yerlere. Kilitli olduğu için giremiyoruz. Yoksa girebiliyoruz. Genel olarak. Şöyle her zaman sağ solunuza bakmanız gereklidir. Bu arada şöyle bir şey de var. Şimdi şurada e, save var. Bu save'e bastıktan sonra şurada herhangi bir bir yere basıyoruz ve burada oyunumuzu kaydedebiliyoruz. Bunu yapmaksa şöyle oluyor. E, oyunu kaydetmediğiniz süreçte neydi? En baştan başlıyorsunuz. Nerede kal, nereden başladıysanız oradan başlıyorsunuz. Kaydettiğiniz yerden e, öldüğünüzde en baştan başlıyorsunuz. Oyunu kaydederseniz, ölerseniz kaydettiğiniz yerden devam edersiniz. O yüzden bunu yapmanızı çok tavsiye ederim. Yapmayanlar e, challenge'lı şeyler yapardır demektir. Evet, adamı öldürdük. Bu, bunda da pompalı varmış. Şimdi şöyle biraz gidelim ama dikkatli olmamız lazım. Oyunda yavaş yürümeye o yüzden ses çıkartma olayı biraz çok olabilir. Evet. Biraz bekliyorum bu arada adam falan gelmesine de. Ama o dibim, dibimde de varmış. Biraz vuramıyorum bu arada. Zor zor vurulma olayı olduğu için. Tamam, bu adamları öldürdük. Şuradan bir bakalım. Burada bir şey yok.
Kiss it good.
Evet, bu adamı da öldürdük.
Burada gördüğünüz gibi bir tane personel polis kurtardık.
You saved me, man.
O bize yardım edecek.
What's going on here?
A massacre. These armed thugs just appeared from nowhere. We need to get help.
Şöyle hemen pompa mermisi alalım.
I can make the call from the control room one floor up. Can you take me there?
Sure, sounds good. Follow me.
Şöyle her dolabı açmamız lazım. Mermi bulabiliyoruz. Neydi? Can iyileştirme şeyini bulabiliyoruz. Bu eleman öldü-, ölerse ya da biz öldürersek, e, o da başarısızlık oluyor. Yani bazı insanları tehdit etmek gerekli olacaktır. Kurtararak tehdit etmek de olacaktır.
Hey, where are you going? The control room's up the stairs. There's no time to lose.
Biri var mı?
You gotta get to the control room.
Aha. Tamam, öldürdük. Canım az gitti de şu an kullanmayacağım iyi-, iyileştirme şeyinden. Güzel, biraz daha bulduğum için bir tane basacağım. Şuradaki dolap var mı? Var. Bas kalın buna da bir. Dizet mermisi buldu. Bu arada bazen ikili tabanca olabiliyor, o yüzden o iyi bir şey. Evet, eleman burada. Bu elemana götüreceğimiz yere gitmemiz lazım. Bu biraz ipuculu bir oyun. O yüzden gereklidir. Gelmesini bekleyeceğiz. Evet, kapıyı açıyor bizim için.
Home free. This way.
Damn, look out!
Ama öldü. Yapabileceği bir şey de yoktu. Kartıyla girdiği için kapıyı açabiliyoruz rahatlıkla. Ya bir gitme be.
Get him!
O öldürdüm lan. Tamam. Bu arada bu oyunda şey sağa sola atlama şekilde var. Aman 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 yarabbim. Aa, orada da varmış. Bekle, şu oyunu burada bir kaydetmem lazım, yoksa şey olacak. Tamam, kaydettim. Biraz geri çekinmem lazım, canım yok. Tamam, öldürdük. Bunu da. Şunun elinde shotgun varmış ya. Oyun biraz kastığı için daha zor şey görebiliyorum ama hallettim adamları. Mesela ölseydim o şeyden başlayacaktım ama şey olduğu için şey yerinden başladım. Ben birazcık ikili tabanca kullanacağım. Şöyle kapıyı açalım.
Şimdi düğmeye basıyoruz. Bu ara bu ipucular şey arkadaşlar, bazı yerlerde şey oluyor ya, onlardan ama bayağı büyük. Evet, kameralara bakıyoruz şu anlık.
The train lit up like a Christmas tree. The power was back on.
Şuradaki gördüğünüz trenle gitmemiz lazım. Şunları alamıyoruz galiba ya, bunlar şey değil. Şimdi bunlar tamamlandı. Şuraya bakayım. Ha, burası kilitli. Şöyle bir tane daha yok, bir iki tane daha basacağım. Kapıyı açalım. Aşağıdaki trene bineceğiz herhalde değil mi? Yoksa buradaki. Evet, aşağıdaki trene gideceğiz. Ee, şimdi gidiyoruz. Ben şurada bir oyunu kaydedeyim. O kadar ilerledim, birazcık e, geride kalmak şey olmak istemiyorum. O yüzden oyunu şurada bir kaydedeyim. Şöyle yapalım. Kapıyı açalım. Hayır, kapıyı açma. Evet, şimdi trene bindik. Evet, şimdi ilerliyoruz. Tahtalı yere kırdık. Trenimizde bozuldu tabii o şeyden dolayı. Tahtalı diye.
So much for being subtle.
Pek zarar görmedi kendisi. Zıplamamız gerekli oluyor bazı yerlere çünkü saçmalığı olabiliyor. Böyle tarayalım adamlara. Oha, dört kişi mi? Oha oha. Lan beş ne? O kadar insan yoktu lan oynadığımda. Tamam, güzel adamları öldürdük. Güzel. Biraz desert kullanacağım bu arada. Evet, Chapter ikiye geçtik. Live from the Crime Scene'a geldik. Evet, şimdi oyunumuz yükleniyor şu alttaki bardan dolması nasıl oluyor?
The rusty door led to an abandoned part of the station, closed off since the early forties.
Şu an e, neydi?
Something big was going down at Roscoe Street.
Kanalizasyondayız büyük ihtimal ya da sinema yerlerinde falan.
Maybe that's why Alex had wanted to meet me here. Maybe not. One way or the other, I was gonna find out.
Biraz fare sesleri var ama ona yapacak bir şey yok. Birazcık öyle oluyor. Şurada bir oyunu kaydedeceğim bu arada, gerekli çünkü.
Her zaman oyunu kaydetmemiz lazım. Her zaman. Oyun birazcık gözükmüyor bu arada. Neydi? Ee, ben okuldaydım normalde. Şunu söyleyeyim. Okuldaydım normalde ama benim hocam yoktu. Beden hocası yoktu. O yüzden şey olduğu için yoktu. Şimdi şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Bu arada o şeyi gösteririm normalde de oyun kasıyor diye. Yani o at sağ sola uçmayı yapıyorum diye oyun kasıyor. O yüzden onu yapmıyorum da şöyle oluyor yani genel olarak. Şöyle göstereyim. Şöyle sağa sola zıp uçabiliyoruz. Yavaşlatarak. Benim oyun kastığı için çok yapmıyorum. Biraz Desert kullanmaya devam edeceğim.
What the hell?
Oo, tek attım direkt. Normalde ölmezdi. Bilmiyorum niye de öldü adam. Güzel. Yok, hala tren istasyonunda kanalizasyon gibiydi birazcık. Her ilerlediğimiz yerde bir oyunu kaydetmemiz lazımdır. Çünkü gereklidir. Ama oyun niyeyse kasıyor. Hocam yapma. Heh. Su var diye yavaş yürüyorum yani biraz.
Now that's spooky. Jack Lupino.
Şurada ben bir oyunu kaydetmek istiyorum.
But also, it's like the failure count is rising.
Ee, şimdi şuradayız.
Yeah, I wouldn't joke about it if I was you.
Bu arada bazen mermi, size ateş edilen mermileri dodge atmak gerekli olabiliyor. Tamamdır, güzel. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olup bildirimleri açıp paylaşım yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şuradan gelen var mıdır? Ee, bu oyunun serisinin devamını gelmesini istiyorsanız devamını çekerim sizin için.
What the hell was that?
Biraz bu arka tarafa bakıyorum. Adam adam var mı diyor. Burada bir şey yok da bu kalkan gibi bir şeydi.
All done here. Give me the detonator. What are you talking about? Whack him!
Gördüler beni. Tek o garip ya. Harbiden biraz garip.
Ice him! What the hell?
Sen öl. Bayağı değişik silah çeşitleri oluyor. Aa vallahi adam gelmiş. Ah. O kapıya gideceğim diye adam yemiş. Dizirtmek üzere böyle sıkıntı.
The door had been welded shut ages ago and the bomb was missing a detonator.
Bu herhalde patlayacak ya. Öyle gözüküyor da bomba var.
Tamam, birazcık e, ikili ber Berattas kullanalım. Şimdi ben bir oyunu bir daha kaydedeceğim. Her zaman kaydetmemiz lazım çünkü bizim bu oyunu. Daha ilerleyemiyorum. Heh, tamam. Ya buraları kazmışlar.
Okay, fellas, the police are on their way.
O adamların kazdığı yere bak.
New York's finest. They're gonna be here soon. So stick to the plan.
Banka falan almaya çalışıyorlar herhalde.
Got our own private exit route. In and out.
Lan elime şey gelmiş. İkili mermili silah gelmiş. Lan lan. Allah'ım öleceğim. Au. Bu arada canımız e, az bir şeycik olursa şey yapabiliyoruz. Doldurabiliyoruz ama sıkıntı olacak ya. Ben aspirin lazım bize. Tekrardan ben bir oyunu kaydedeyim. Sıkıntı olacak diye düşünüyorum bu yerde ama.
What the?
Va, tank mısın yoksa saçmalık mı yapıyorsun sen bana? Evet, adamlar var hala. Biraz gelmesini bekleyeceğim bu arada. Hiç ben uğraşmayayım. O da beni bekliyor tabii de. Ticaretim var mı? Lan hani. Yapma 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 yapma, hayır. Oo, son anda öldürdüm, az kalsın ölüyordum. Yani ölsem de bu yerde kaybetmiştim zaten, sıkıntı yok o yüzden. Ama ölmek istemiyorum. Tamam, buradaki bütün adamları öldürdük rahatlıkla. Biraz silah toplayalım. Şurada bir not var. Aa, aspirin var, güzel. Yok, bir yerde var işte. Ha, telefon çalıyormuş.
We come to you now live from the crime scene.
Who is this?
Right back at you.
This is Deputy Chief Jim Bravura from the N Y P D.
Şu an telefonla konuşuyor Max.
You are to cease your criminal activities and surrender immediately.
Sure thing, Jim. Me and the boys have been talking and everyone's real sorry. They'll never do it again.
Who the hell is this?
Telefonu kapattı Max, sonra normal bir konuşma yaptı kendisine.
Being placed at the scene of a bank robbery wouldn't have tipped the odds in my favor.
E'ye basarak da geçebiliyoruz bu arada. Şimdi bizim burada biraz şöyle bir şey yapmamız lazım. Şöyle A, B, C'li kapılı şeyler var.
The bank robbers had left their tools on the table.
Onlara yapmamız lazım.
Judging by the detonators, the crooks had bought enough explosives to send Lady Liberty into orbit.
Bir tane su aldım. Bomba aldım. Tamam, buraya geçelim. Her kapının bir açma özelliği var şurada. Evet, B'yi açtım. B gerekmiyor bana. C'yi açtım.
Burada bir tane daha kağıt var gördüğünüz gibi.
The bank robber's score lay on the table.
Şimdi bu kağıtlara bakacak Max. Biz de ne konuştuğunu göreceğiz.
The bank robbers had been after Aesir Corporation bonds. The Aesir success story had recently been on every channel and on the cover of every magazine.
Max kağıtları gördü. Belgelermiş herhalde. Mafya falan yazıyor ama. Ee, şimdi şuradaki yere bomba mı kuracağız acaba? Hmm, biraz anlayamadım. Ben burayı pek anlamadım. Yani bayağıdır oynayamadığım için anlayamadım ama neyse. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Burada kalmış olalım. Ondan sonra burada devam ederiz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olup bildirimleri açıp paylaşım yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.